Bu özenli güvercin tesisinden değerli izleyicilerimiz için bir çift yavru kuş artı bu göstermiş olduğumuz kırmızı taş, yani minerallerden 20 adet senden istiyorum.
Evet. Evet. Tamam.
Bir çift kuş artı 20 adet mineral ben değerli izleyicilerimize hediye etmek istiyorum. İznin olursa.
Ne demek? Tabii ne demek yani sen bunu istedikten sonra başımla.
Şimdi Limonici Yüksel bize bir söz verdi. YouTube kanalına abone olan kişilerden bu videonun altına hashtagle Limoni Candır yazan, yorum yapan bir şanslı kişiye bir çift yavru kuş verecek.
Doğrudur.
Kuşlar hazır olduğunda. Mehmet Olcar'ın değerli kümesinden bir çift beyaz kazanabilmek için yorumlar kısmına hashtagle Ala Türkiye yazıp bu videoyu beğenip YouTube kanalımıza abone olmanız yeterlidir. Yorumlar kısmına hashtagle Ala Türkiye yazıp bu videoyu beğenip YouTube kanalımıza abone olmanız çekilişe katılmanız için yeterli.
Bizim kanalımıza da abi.
Bütün emektarlarımız dedi hediye güvercin veriyor. Burhan Üstadımız dedi vermezse dedi biz küseriz dediler abi.
Yo yo veririm. Veririm.
Az önce bahsettiğimiz hediyemizi buradan mı vereceğiz abi?
Buradan vereyim, fark etmez. Hepsi kendi kuşlarım. Dumanlı kirlilerden bir tane erkek vereceğim. Hiç uçmadı bu. Uçursunlar, ister damızlık yapsınlar.
Kendi soyun değil mi?
Kendi kuşum.
Bahsettiğin 35 yıllık
Burada hiç yabancı kuş yok.
kapanışa da yaklaşıyorken Alihan Erbaş'ın bir huyu var abi.
Evet. Söylesin.
Şimdi şu mikrofonu takan o huyu herhalde üstüne çekiyor böyle.
Çeker.
Şimdi biz gittiğimiz yerlerden biliyorsun bir hediye bak hemen.
Evet, hediye. Tamam canım, bizde hediyemiz var.
<laughs> Hediye kuş istiyoruz.
Bir çift kuş.
Çekilişle bir çift.
Bizde bir çift kuş veririz.
Bak ben bir tane isteyecektim.
Onunla hediye edersin.
<laughs>
Ya bir iki yani.
O zaman Fırıncı Mahmut'un kümeslerinden bir çift yavru kuşumuzu bu videonun altına hashtagle Ala Türkiye yazan sevgili izleyicilerimizden birisine çekilişle hediye edelim.
Evet ha. Evet. Tüyden çıkmak üzere. Çekil.
Seyircilerimiz adına bir çift kuş hediye etmenizi istiyorum. Eğer beni kırmazsanız, biraz da emrivaki yapmış gibi oldum ama ben seyircilerimiz adına bir çift kuş istiyorum sizden.
Veririz Ala Türkiye ailesi adına. Osman abimize de buradan selam söylüyorum çokça. Osman abi için, Ala Türkiye için bir tane kendi markamız olan yavrulardan veririm.
Ben şimdi siz değerli seyircilerimiz adına tekrar bir çekiliş başlatmak istiyorum. Bu çekilişte de senin mekanında Lia Cafe Bistro'da çekilişimize katılan takipçilerimizden 2 kişiye aileleriyle birlikte sabah kahvaltısı ya da akşam yemeği, artık nasıl takdir edersen talep ediyorum.
O zaman şöyle yapalım. 3 kişi yapalım.
3 kişi yapalım.
3 kişiye sabah kahvaltısı verelim.
Tamam. Tamam.
Gelsinler mekanımızda bir kahvaltımızı yesinler, kahvaltımızı yapsınlar. Bir çay ısmarlayalım.
Hocam şimdi Ala Türkiye YouTube kanalı olarak bizim bir geleneğimiz var ve ben bu geleneği uygulamayı çok seviyorum. Değerli izleyicilerimize bu değerli kafeslerden bir kuş hediye etmek istiyorum. Senin de iznin olursa.
Tabii ki, ne demek. Mutlaka edelim yani bir tane.
Şimdi bu güzel sohbetin arkasına hava da kararsa, yağmur, fırtına da kopsa ben değişmeyen bir huyum var. Onu yine devreye sokmak istiyorum. Bir güvercin hediyesi talep edeceğim değerli seyircilerimiz için.
Tabii ki Alihan.
Eğer müsaitse senin için de.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum yine. Bu estetik kümesten, bu gayet hoş kümesten, bu değerli emektarlardan bir hediye olacak sizler için. Artık bu hediyeyi kazanabilmek için ne yapmaları gerektiğini artık seyircilerimiz de biliyor.
Biliyorlar.
Takkalı kendi öz yavrularım var. Şunun yavruları. Arap takkalının yavruları. Onu hediye ettim. Yani hep hediye ediyorum.
Harun yalnız hediyeyi duyunca ben sanki böyle bir içim bir heyecanlandı böyle yani.
Şimdi zaten ben aklımda hep geçiyor abi. Sen böyle hediye hediye dedikçe biliyorsun.
Tamam, giderken hediyeniz hazır. <laughs> Giderken hediyeniz hazır. Ondan sonra size yakışan bir şekilde en güzel beğendiğimiz yavrularımızdan veririz.
Tabii yalnız biz hediyelerimizi değerli seyircilerimiz için talep ediyoruz. Onlarla bir çekilişle, videodaki bir çekilişle hediye ediyoruz
Çok iyi olur.
Evet.
onlara. Öyle söyleyeyim.
O başım üzerine.
Biz gittiğimiz kümeslerde, ziyaretlerde biz sizin için hediye güvercin istiyoruz.
Hediyesi Evet.
Burada da abi ben senden bir hediye güvercin istemek istiyorum.
Tabii.
Artık takım mı olur, tane mi olur, nasıl olur sevgili izleyicilerimize çekilişle kuş hediye edelim.
Tabii. Tabii Allah nasip ederse.
Verelim mi?
Tabii verelim kardeşim, ne demek, buraya kadar gelmişsiniz.
Biz hediye kuş istiyoruz.
Evet.
Senden de o zaman buradan sevgili izleyenlerimiz için.
Verelim. Vereceğim. Bir tane yavru vereceğim.
Tamam.
Şu gördüğün kuş Haruncum, hemen şu üst tarafta. O kuşu almak istiyorum izninle seyircilerimiz için.
Canı sağ olsun. Alanda güle güle beslesin.
Evet.
İnşallah uçurur. Bize de dua eder.
<laughs> İnşallah.
Ya da haber verir.
Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, görmüş olduğunuz güvercini kazanmak için yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz.
Baba yani onca kilometre geldik.
Evet.
Artık herkese uyguladığım bir huyum var biliyorsun. Biz Ala Türkiye olarak.
Tabii canım yani.
O zaman madem böyle bir kuş uçurdun, böyle bir şov oldu, izledik bu şovu. O zaman bu şova yakışır bir şekilde bir hediye isteyeyim ben dayı.
Hediye de kendi şeylerinden olacak. Kıyamadıklarından.
O zaman kıyamadıklarından ben bir tane seçeyim nasıl olsa.
Kuşların hepsi yerde. Uçan arabamız hariç bir tane seçebilirsin orada.
Ben arabı...
Çünkü onu gönderdik onun için yani. Yoksa o artık yeni yerinde uçacak.
He. Anladım. Tamam.
Onun için sen oradan bir tane seç.
O zaman şöyle bir bakayım ben.
Şöyle bir baksın.
Ben beyazları seviyorum biliyorsun. O yüzden 4 tane beyazımız var.
Şöyle bir baksın.
Bu 4 tane beyaz içinden de bir tane perçemli. Şurada hemen gördüm. Tıpkı Onur Murat'ın böyle canını aldığımız gibi.
Şu mu? Bu mu?
<laughs> Evet. O perçemliyi seyircilerimizden bir tanesine maşallah. Üstadımız dedi ki bize, Alihan dedi, size dedi ben bir kuş hediye etmek istiyorum. Tabii ki ben de ne yapacağım? Bu hediye olan kuşu siz değerli seyircilerimizden bir şanslı kişiye vermek istiyorum.
Bir şey diyeceğim, çekiliş yapacak mıyız? Sen o zaman senden bir kuş isteyelim mi?
İstiyorsanız yapalım. Yavru tabii bir yavru şey yapayım ben. Siz bana dediğiniz çekilişi kazanan adrese de ben buradan kutuyla teslim ederim. Onu da Samet Yıldırım kuşu teslim etti diye videonuzu ayrı paylaşırsınız.
Tamam, ben daha hiçbir şey anlatmıyorum o zaman.
Ve daha önce biz yaptık.
<laughs> Sevgili izleyenler, işte böyle oluyor.
Evet yani evet.
Görüyorsunuz.
Ben yayın bu arada durdu zannediyordum. İşte rutin devam ediyoruz.
O zaman üstad, biz gittiğimiz kümeslerden biliyorsun sevgili izleyicilerimiz için hediye güvercin istiyoruz.
Evet. Evet, evet.
Burada senden de bir çift seyircilerimiz için bir hediye isteyelim mi?
Tamam, isteyelim baş tacı.
Demişken şimdi ben her zamanki huyumuz olan bir güvercin istiyoruz biliyorsun seyircilerimiz için.
Tabii ki.
O zaman seyircilerimize buradan bir takım güvercin isteyelim mi senden?
Tabii ki kardeşim olabilir.
Çekilişle.
Kuş da hazır zaten kutuda.
Vay, kuş hazır şu an.
Kuşu siz gelmeden önce hazırladım kutunun içinde.
<laughs> Yani bu da sevgili izleyenlerimiz, ileride sizi de ziyarete gelirsek aynı hassasiyeti sizden de bekleriz lütfen.
İki tane boztakkalı var iki tane. Tabii ki gelmeden önce hazırlayın.
Gelmeden önce.
Hazırlayın yani.
<laughs> Burç abi, Ömer abi oraya devam ederken abi senden bir hediye kuş istesek mi acaba?
Efendim kardeşim. Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki de. <laughs> Ömer abiye bir danışmam lazım.
Aynen.
Bir takım sana yavru hediye edelim yavrularımız büyüyünce. Sen istediğin kişiye gönder, arkasında da sonuna kadar dur.
O zaman Burç Öztekin ve Ömer abinin kümesinden bir takım yavru sözümüzü aldık sizden.
Ömer abiden. Evet, buradan biz başka kuş beslemiyoruz zaten gördüğünüz gibi.
Bunların altından gelenlerden.
İstiyorduk gittiğimiz seyislerden. Bu sefer ben senden çekilişle bir kostüm kuşu istiyorum.
Olur, tamam.
<laughs>
Kimin yaşının daha büyük olduğunu bilen kişiye
Bilene bir tane amok ağacı hediye.
Güzel hediyeleri için Ala Türkiye ailesi ve Tufan Yüksel'e teşekkür ederiz.
Evet.
Beyazımız.
Güvercinlerden bir tanesi burada, diğeri burada. Nasıl?
Kuşlar güzel.
Beklentin ne yönde bu kuşlardan?
Uçuracağız, göreceğiz.
Değerli kardeşimiz görüyorsun, Serdar Yurttaş'ın güvercin hediyesini kazanan Umut Özcan kardeşimizi çok tebrik ediyoruz. Kardeşim güle güle besle, uçur.
Bu Arap dişimizi Ali Muhammed kardeşimize söz verdiğimiz gibi hediye ediyoruz. Mustafa Bıçakçı 36 numara. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşimiz hayrını görsün.